Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, bir dolandırıcılık hikayesiyle karşı karşıyayız. Ee, bir tane Mavic Mini üç drone ilanı gördüm akşam, dün akşam e, sitelerin birinde. Facebook üzerindeydi galiba. Ee, mesaj attım. WhatsApp e, linki veriyor. Mesaj attım. Adam bugün e, dönüş yaptı. Sordum bilgi alabilir miyim diye. Adam bunları yazmış. Bence dedim ilk başta şey yapamadım. Ee, çözemedim. Acaba dedim kazalı veya kumandası kayıp bir, e, veya drone düştü de sadece kumandayla şarj aletini mi satıyor diye sordum. Yani öyle düşündüm. O yüzden sordum. Adam basbaya tam takır her şey tam takım diye yazmış. Anladım. Ben dedim acaba yeriniz nerede diye. Tabii Artvin gibi çok uzak bir yer yazdı. Ben Manavgat'tayım, Antalya'dayım. Linkini istedim. Bakın şimdi olay burada çıkıyor. Ee, şey üzerinde linkini tıkladığınız zaman böyle bir e, site geliyor. Bakın güya sahibinden nokta com'un sitesini olduğunu sanıyorsunuz. Tıkladığım zaman bakın ne yazıyor? Sahibinden tire güvenli satış diyor. Bir de şurada gariplik var. Şurada Mavic üç yazıyor. Mavic üç klasik yazıyor. Ama ilanda ise Mini üç yazıyor. Yani farklılık da orada ve çok komik bir rakam, dokuz bin lira gibi fiyat veriyor. Tabii ben dolandırıcı olduğunu anladım. Şimdi dolandırıcıyı işletmeye başladı, başlayayım dedim. Ve bu arada şunu tıkladığım zaman bakın satın al dediğim zaman buradan geliyor. Burada adresi e, teslimat adresini seç diyor. Hala sahibinden olduğunu sanıyorsunuz diyor. Sahibinden nokta com'da olduğunu sanıyorsunuz. Buraya herhangi bir isim yazıyoruz. Yazdık. Soyadı bu dedik. Devam dedik. Heh, isim numarası atalım. beş yüz elli beş dedik. İlçe dedik. Adıyaman diyelim. Önemli değil nere oldu.
Manavgat dedik diyelim. Salladık. Ödeme adımına geçiyor. Bakın diyor burada şimdi iş burada kopuyor. Sahibinden nokta com kesinlikle I B A N numarası vermez. Ee, buradan bir kere hemen uyanmak lazım. Kargo ürün fiyatı dokuz bin lira, kargo fiyatı iki yüz elli lira, ödenecek tutar dokuz bin iki yüz elli lira. Ve bakın muhasebe departmanı güya hesap sahibi Mehmet Doğan'mış ve Akbank. Bu sürekli değişebiliyor. Daha önceden ki bak tıkladığımda Yapı Kredi gelmişti. Siz bunu I B A N'a gönderdiğiniz zaman geçmiş olsun. Evet. Şimdi gelelim konuşmalarımıza tekrar. Ben tabii anladım durumu. Hocam dedim yazıyorum Mini üçte yazıyor ama Mavic üç yazıyor. Yanlış çıkıyor mu? Yok hocam diyor. Yazışmalar böyle. Okuyorsunuz. Ve bu arada telefon da ettim bir ara. Dedim ki hocam dedim sahibinden nokta com'la daha önceden ben alışveriş yaptığımda I B A N e, pardon e, kredi kartıyla ödeme yapıyordum dedim. Şimdi de I B A N çıktı. Nasıl oluyor bu iş dedim. Adam dedi ki biz diyor işlemleri hızlandırmak için o seçeneği koyduk diyor güya diyor. Oysa sahibinden nokta com asla I B A N numarası yazmaz. Ee, satış kodunu örneği atmanız yeterli falan diyor. Ben de tamam bir dakika dedim. Ve ondan sonra e, tabii oğlumla beraber bunu işletmeye başladık. Gerisini videoyu izleyelim.
Alo.
E, hocam merhabalar tekrardan.
Merhaba.
Ya e, ödeme adımına geçiyorum. E, şey veriyor. Hata veriyor. E, devam edemiyorum.
İ B A N numarasını kopyalayıp mor bankacınıza gireceksiniz.
Evet.
Oradan ödemeyi tamamladıktan sonra sisteme giriyorsunuz.
İşte o sisteme gireceğim yeri bulamadım ben. Orada hata veriyor.
Siz dekontu, siz dekontu bana atın, ben buradan sisteme gireyim.
Tamam bir saniye bekleyin bir dakika hemen.
Sipariş kodu verdim sahibinden size.
Evet verdiniz doğru. Bir saniye. Bak. Gene hata verdi. Hatayı bir söyleyeyim size bir saniye okuyayım.
Hocam, hocam şey e, arkadaşın dolandırıcısı benim de size dolandırılırsa ben çok üzülürüm ya.
<laughs>